Bir gün bir adam Musa aleyhisselama yaklaşarak şöyle dedi. Ya Musa, ben bütün hayvanların dilinden anlamak istiyorum. Tur'a çıktığında Allah'tan iste, duamı kabul etsin. Musa aleyhisselam adamı nazikçe uyararak, her şeyi bilmek iyi olmaz, senin hayvanların dilini anlamaman daha iyidir. Bu sevdadan vazgeç, hayvanların dilini öğrenmek sana fayda getirmez dedi. Fakat adam ısrarla öğrenmek istediğini belirtti. Musa aleyhisselam içindeki şüpheye rağmen ona karşı çıkmadı. Bir gün Musa aleyhisselam Tur'a çıktığında Allah ona şöyle buyurdu. Ya Musa, o kulunun duasını kabul ettim. Bundan sonra bütün hayvanların dilinden anlayacak. Ama her şeye ehemmiyet verme, sonra bu onun için iyi olmayacak. Musa aleyhisselam Allah'tan aldığı bu cevabın ardından geri döndüğünde durumu adamına bildirdi. Ona fazla ilgilenmemesini, her şeyin sonucunda ne olacağını düşünmesini söyledi. Adam ise çok hevesliydi, heyecanla bu yeni yeteneği kullanmaya başlamıştı. Bir akşam adam ahıra girdi ve hayvanların arasında dolaşırken eşekle öküz arasında geçen konuşmalara şahit oldu. Öküz eşeğe, "Yahu senin işin ne kadar iyi, sabahları rahatça yatıyorsun, ben ise her gün sabah çifte koşmak zorundayım, akşamda dinlenemem" diyordu. Eşek, öküzü tembelliğiyle eleştirerek, "Sen tembel olduğun için sabah yemini yemiyorsun, hasta numarası yapıyorsun. O zaman sahibimiz seni dinlendiriyor, ben ise rahatça geziyorum. Öğüt olarak sana diyorum ki, sabah hasta numarası yaparak dinlenmeye çalış" dedi. Öküz, eşeğin söylediklerini dikkate alarak yem yemedi ve sabaha kadar yattı. Adam, sabah öküzün yerine eşeği tarlaya götürdü. Eşek tarlada zorlukla çalıştı, yoruldu ve akşam sonunda büyük bir yorgunlukla eve döndü. Öküz ise rahatça ahırda dinleniyordu. Adam sabah eşeği çalıştırırken onun zorlandığını görüp gülerek düşündü, hayvanların dilini anlamak ne kadar eğlenceli. Ertesi sabah eşek sabah dinlendikten sonra horoz ve köpek arasında geçen bir konuşmayı duydu. Horoz, "Efendinin öküzü ölecek, sana iyi bir ziyafet olacak" diyordu. Adam bu bilgiyi duyunca hemen öküzünü sattı. Ancak ertesi gün köpek horoza, "Ziyafet nerede? Öküzü sattı, artık senin ziyafetin olmayacak" dedi. Horoz ise, "Merak etme, efendisi öküzü sattı ama kölesi ölecek ve ondan ziyafet olacak" diye yanıtladı. Adam kölesini de sattı. Bir gün horoz tekrar, "Efendim yarın ölecek ve büyük bir ziyafet olacak" dedi. Adam büyük bir korkuya kapıldı ve hemen Musa aleyhisselama başvurmak için yola çıktı. Musa aleyhisselama gidip, "Hakikaten yarın ölecek miyim? Bunun bir çaresi yok mu?" diye yalvararak durumu anlattı. Musa aleyhisselam sakin bir şekilde ona şöyle dedi. "Her şeye ehemmiyet vermemelisin. Eğer öküzü satmasaydın o ölecek ve sen bu belayı atlatacaktın. Ama sen yalnızca kendi menfaatini düşündün ve başkalarının zarar etmesine neden oldun. İşte sonuçlar böyle oldu."